Zerdeçal. Altın sarısı rengiyle sadece mutfaklarımızı değil, sağlığımızı da aydınlatan mucizevi bir kök. Yüzyıllardır şifa kaynağı olarak kullanılan bu değerli baharat artık modern bilimin de radarında. Hint tıbbından Osmanlı mutfağına kadar uzanan zengin geçmişiyle zerdeçal, hem lezzet hem de sağlık açısından eşsiz bir hazine. Ama ya sana desek ki, sadece on dört gün boyunca her gün bir çay kaşığı zerdeçal tükettiğinde vücudunda gözle görülür değişimler yaşanabilir? Bağışıklık sistemini güçlendiriyor, iltihapları azaltıyor, sindirimi destekliyor, ciltteki matlığı gideriyor, hatta beyin fonksiyonlarını bile iyileştiriyor. Tüm bu etkilerin arkasında kurkumin adı verilen oldukça güçlü ve doğal bir etken madde yatıyor. Vücudumuzun doğal savunma mekanizmalarını adeta yeniden yapılandıran bu madde, düzenli kullanımda gerçek bir dönüşüm yaratabiliyor. Kronik yorgunluk mu çekiyorsun? Cildin mi solgun görünüyor? Hafızanda dalgınlık mı hissediyorsun? Zerdeçal, bu sorunların her birinin nazik ama etkili bir yanıt olabilir. Bugün bu sarı mucizenin perde arkasını birlikte aralayacağız. on dört gün boyunca küçük bir alışkanlıkla büyük etkiler yaratmak mümkün mü? Bilim ne diyor, kullanıcı deneyimleri neler gösteriyor, hangi püf noktalara dikkat edilmeli? Tüm bunları adım adım ele alacağız. Hazırsan doğal iyileşmenin altın anahtarıyla yepyeni bir sayfa açıyoruz. Hadi başlayalım. Birinci ve üçüncü gün içinde ilk temas. Zerdeçalın içinde kurkumin adı verilen oldukça güçlü ve doğal ve etken madde bulunur. İlk günlerde bu madde vücutta hafif ama etkili bir antioksidan temizlik başlatır. Mide ve bağırsak sisteminde rahatlama hissi oluşabilir, özellikle sindirimi zorlayan öğünlerden sonra fark edilir bir hafiflik yaşanabilir. Bazı kişilerde ise bu sürecin bir parçası olarak hafif baş ağrısı, halsizlik ya da kısa süreli bir detoks etkisi hissedilebilir. Bu vücudun adaptasyon sürecidir. Sadece birkaç gün içinde hücrelerinin daha az stres altında çalışmaya başladığını bilmek sana da umut vermiyor mu? Dördüncü ve altıncı gün arasında vücut uyandı. İltihaplı rahatsızlıklar, en özellikle eklem ağrıları ve kas gerginlikleri hafiflemeye başlar. Sindirim sistemi artık daha düzenli ve dengeli çalışır hale gelir. Şişkinlik, gaz gibi sindirim sorunlarında belirgin bir azalma gözlemlenebilir. Günlük enerjide hafif ama fark edilir bir artış hissedilmeye başlanır. Özellikle sabahları daha dinç uyanılır. Artık vücut bu doğal savaşçıya alışıyor ve onu tanımaya başlıyor. Yedinci ve onuncu gün arasında etkiler derinleşiyor. Zerdeçal, karaciğerin detoks sürecine destek olarak toksinlerin daha kolay atılmasına yardımcı olur. Ciltte gözle görülür bir aydınlanma başlar, sivilce, kızarıklık ve egzama gibi problemler hafiflemeye yüz tutar. Hafif depresyon, stres ve gerginlik hissi yerini daha sakin ve dengeli bir ruh haline bırakır.
Bazı kişiler bugünlerde uykularının düzene girdiğini ve sabahları daha huzurlu uyandıklarını ifade eder. Doğal iyileşme sadece fiziksel değil, ruhsal da olur. Zerdeçal bunun iyi bir örneği.
on birinci ve on dördüncü gün arasında vücut dengeleniyor. Bağışıklık sistemi bu süreçte daha güçlü ve dirençli hale gelir, hastalıklara karşı koruma artar. Hafıza, odaklanma ve genel zihinsel netlikte belirgin bir artış gözlemlenebilir. Regl dönemi sancıları ya da menopoz belirtileri yaşayan kişilerde bu şikayetlerde hafifleme olabilir. Uzun süredir devam eden kronik ağrılarda kalıcı azalmalar birçok kişi tarafından rapor edilmiştir. on dört gün sonunda artık vücudun zerdeçalı tanıyor ve ona destek veriyor. Peki, herkes kullanabilir mi? Safra taşı olanlar, kan sulandırıcı kullananlar dikkatli olmalı. Zerdeçal safra akışı artırabileceği için safra taşı problemi olan kişilerde rahatsızlık oluşturabilir. Aynı zamanda kanı inceltici etkisi nedeniyle kan sulandırıcı ilaçlarla birlikte kullanıldığında risk oluşturabilir. Günlük doz genellikle bir çay kaşığını geçmemeli. Fazla miktarda tüketildiğinde mide yanması, bulantı ya da tansiyon düşüklüğü gibi yan etkiler görülebilir. Bu yüzden günlük dozda dengeli ve düzenli kalmak en sağlıklısıdır. Hamile ve emziren anneler doktora danışmalı. Zerdeçal doğal bir ürün olsa da hormon dengesine etkileri olabileceği için hamilelik ve emzirme döneminde mutlaka doktor kontrolünde kullanılmalıdır. Bebeğin sağlığı açısından önlem almak önemlidir. Zerdeçalın emilimini artırmak için mutlaka karabiber ile tüketilmeli. Karabiberin içindeki piperin maddesi zerdeçaldaki kurküminin emilimini büyük ölçüde artırır. Bu sayede zerdeçalın faydaları vücutta daha etkili şekilde hissedilir. Nasıl tüketilir? Altın süt, zerdeçal, süt ve karabiber. Gece yatmadan önce içilen bu karışım hem rahatlatıcıdır hem de bağışıklığı destekler. Sütün sıcak olması ve içine bir tutam karabiber eklenmesi etkisini artırır. Yoğurda ya da çorbaya ekleyebilirsin. Bir çay kaşığı zerdeçalı yoğurda karıştırarak öğünlerde tüketmek hem lezzet hem sağlık açısından faydalıdır. Çorbalardaysa pişirme sonunda eklenirse etkisi daha çok korunur. Zeytinyağlı sebzeler de harika bir lezzet verir. Sebzelerle birlikte sotelenen zerdeçal hem aromasını hem de faydasını yemeğe katar. Özellikle havuç, kabak ve ıspanakla uyumu oldukça yüksektir.
Sabahları limonlu suya eklenebilir, ılık olacak. Güne başlarken içilen ılık limonlu suya bir çay kaşığı zerdeçal eklemek sindirimi destekler ve vücudu arındırmaya yardımcı olur. Ilık olması mideye daha nazik davranılmasını sağlar. Zerdeçal küçük bir dokunuş gibi görünse de düzenli kullanıldığında bedeninde ve ruhunda büyük değişimlerin kapısını aralayabilir. Eğer sen de bu doğal iyileşme sürecine adım atmak istersen on dört günlük altın mucize yolculuğu tam sana göre. Bu sadece bir başlangıç. Sırada keşfetmeyi bekleyen pek çok doğal besin var. Her videoda seni yepyeni şifa kaynaklarıyla buluşturacağız. Deneyimlerini bizimle paylaşmayı unutma. Yorumlarda buluşalım, videoyu beğen ve kanala abone ol ki bu doğal yolculuğa birlikte devam edebilelim.